Önce yemeklerini söylüyorum.
Başla.
Evet. Evet. Merve Hanım. Evet söyleyin.
Yemekleri çok güzel.
Cıvıtma.
Gülsüm Hanım bir puan kırdım zaten. Mercimek çorban çok güzeldi. Onu sevdim. Yağını ben koydum ama.
Merve Hanım hadi.
Tamam. Mercimek çorban çok güzeldi. Sonra pilavın da çok güzeldi. Neyliydi?
Bezelyeli.
Bezelyeli ve havuçlu.
Evet.
Pilavın çok güzel.
Başka?
Tanesene kızım.
Orman kebabın da çok güzeldi. Peşimal soslu.
Vurma vurma.
Peştemal sos.
Beşamel.
Beşamel sos. Beşamel sos. Manyak ya. Of. Tamam sen devam et. Ben olmamış gibi sayacağız.
Bir puan da kırdım bu telaffuz yüzünden.
Hadi be Merve.
Tamam ya. Mercimek çorban çok güzeldi. Bezelyeli havuçlu pilavın da çok güzeldi. Peştemal soslu.
Evet.
Beşamel.
Beşamel soslu. Şeyin de çok güzeldi yemeği.
Peştemal.
O yüzden
O yüzden puan bir.
Açıyorum.
Ama dün de demiştim ki
Aha.
dün Merve'ye iftar yok yazmışsınız. Merve'ye iftar yok yazmışsınız. O yüzden puanı Puan kıracağımı söylemiştim.
Ben sizde yolu kastettim.
Babalar sözünü tutar. 4,5.
Oo. Hak etmişsiniz Merve Hanım. Sizin iftarınızda görüşürüz umarım.
Belki bir değil. 3 puan kırarım. Şimdi ben.
Neyse. Zor.
Ama izlemesin. İzlemesin. Git ya.
Git. Gel gel ablana puan ver. Gel ablana puan ver.
Hayır gitsin ben açıklama yapamam.
Hayır, hadi, hadi.
Ben açıklama yapamam.
Tamam git hadi.
Git. Git.
Ya
Git. Git.
Hadi sana diyorlar.
Çok uzun oluyor. Söyle ya. Hadi.
Ya hayda.
Yapma şunu.
Ya sana öyle ben yapacağım artık hadi ya.
Gidiyoruz zaten kız sus.
Mercimek çorban çok güzeldi ama birazcık böyle püre gibiydi ama güzeldi.
Püre gibi mi? Yavaş gerçekten.
Bir şey yok.
Suluydu o.
Suluydu ama püre bir şeydi. Bir dakika.
Bir dakika atıyor şu an sağlığı. Anne konuş. Konuş anne.
Acıydı. Acıya alerjim var, kaşınıyorum. Ama
İşte yerken öyle demiyordunuz Gülsüm Hanım. Bitti tabak.
Pilavınız çok güzeldi.
Biliyorum.
Pilavınız çok güzeldi. Peştemal soslu yemeğiniz de çok güzeldi. Tatlınız yemeklerden sonra hafif geldiği için daha güzeldi.
Evet.
Yani şişirmedi insanı.
Yani.
Aa tatlıya yap. Neyse güzeldi.
O yüzden bence haftanın
He. He. He.
En yüksek puanı.
ve iftar menüsü
Evet.
en iyilerinden biri 5. Hem de yıldızlı 5.
Evet, thank you.
Tamam, sıra ben de okuyorum.
Ev yaparsanız siz de yıldızlı 5 alırsınız.
Evet, benim silahımı getir Ayşe.
Lütfen Ayşe.
Ayşe silahımı getir Yusuf. Anlat Ayşe. Anlat Ayşe Hanım.
Şimdi normal çorba acıydı.
Nasıl yapalım?
Tattım ama acıydı. Bayağı acıydı.
Acı olmasının sebebi?
Bayağı acıydı.
Ne demek bayağı acıydı Ayşe Hanım?
Ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum. Sıra benim.
Ayşe abla.
Kafam
Esroş! Esroş gel, yemekteyiz oynuyoruz.
Ben gidiyorum ben.
Şimdi çorbanız acıydı.
Ay bakmayın bize.
Normalde çorbanızdan puan
Gel gel, ne yapıyor gel.
Rümeysa sana puan.
Evet. Yemekteyiz oynuyoruz.
Hadi gelin camiye götüreyim sizi.
Gidiyoruz. Sen git, biz geliyoruz.
Hadi hadi bak hiç camide genç yok. Bak bir sürü genç.
Biz kıldık.
Hadi abdest alın bak gerçek diyorum hadi gelin.
Hayır hayır, git gelemeyiz biz.
Bize Rümeysa kıldıracak teravih.
He.
Ya evde kalıyoruz.
Kız hadi.
Ya hayır gitsin, biz de beni puanlıyorlar şu an.
Neyini puanı? Yemeğine.
Yemeğimi.
Sen mi yemek yaptın?
90 60 90 vücudu var ya, bir de biz onu puanlayalım.
Evet. Hadi git. Hadi.
Çayı da bırakmış geldim burada.
Çorban acıydı. Normalde çorbandan puan kıracaktım.
Tarih hocası iki.
Sus be. Çorbandan puan kıracaktım ama pilavını beni düşünerek bezelyeyi havuçlu yaptığın için çorbandan puan kırmadım.
Levent Hoca puanını almadı.
Ara sıcağın ilk defa yedim. Güzeldi. Ben konuşuyorum, sus ya.
Aa, ara sıcağın da var.
Hayır. Ara sıcağın güzeldi. İlk defa yedim. Lezzetliydi. Ana yemeğin de güzeldi. Tatlın da güzeldi. Ama salata maalesef. O yüzden puan
Salatanın tadına bakmadım.
4.
4.
Evet, 4 aldım. Anne Ayşe 4 verdi. Tamam. Evet, ver ver ver.
Olması gerekeni yaptığın için aferin sana.
Yani. Hadi hadi.
<laughs>
Gitmezler gitmezler git. Babama yollattıracağım ben bunları. Git.
Ya. Ben sunumun harikaydı.
Aa.
Tirit ilk defa yediğim için çok normaldi ve beklentimin üstünde geldi.
Sen 5 bence güzel kadın ya.
Son efendim pilavın özellikle çok güzeldi.
Saçma bildi.
Böyle kuru kuru değildi. En sevdiğim. Diğerlerini söylemek istemiyorum zaten, her şey gayet mükemmeldi. Ve benim puanım. Ve benim puanım.
Oo.
Bir çıkıyor.
Bir çıktı
Ne yazıyor, ne yazıyor?
Yapma, bari kapıya geldi bak.
Resim bile yaptım.
Ay namaza gidiyor. Bu ne lan?
Bağırma.
Aa, çorba yapmış, çok güzel.
Evet.
Ne biliyorum ha.
Çorba.
Başka bir şey sandım.
Evet bana gel.
Evet.
Evet.
Aylin Hanım.
Merhaba.
Gülerim Aylin Hanım. Allah Allah. Gülmeme de karış.
Güzel dedi.
Gülmeme de karışıyorsun ya.
Ne bağırıyorsun ya?
Hayırdır ya?
Bak sen kendini çok kaptırdın.
Evet Aylin Hanım.
Oha, bilerek yapıyorlar.
Bir dakika, bağırsaklarım çıkıyor.
Puan vereceğim diye yapıyorlar.
Anlat anlat.
Sanırım Aylin Hanım'ın gününü oynuyorsunuz galiba.
Anlat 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 anlat.
Evet, çorbanı beğendim. Çorban güzeldi. Daha sonra pilavını da beğendim. Pilavı da güzeldi. Beşamel soslu işte tavuğunu da beğendim. Kaşarlı zaten. Kaşar var mı?
Evet, kaşarlı.
Alın bana
Seversin. Onu da beğendim. Sadece ben
Ne buldun kusur acaba? Dur bir dakika, puanı kırmak için kusur.
ya bir dakika, Allah Allah.
Söyle.
Ötekilerle böyle konuşmuyorsunuz ama.
Söyle.
Kes.
Anlat.
Evet.
Ya bir dakika, burada yalnız.
Ya bir sus ya.
Soluk borusunu boşaltıyor.
Ay veremedim ya.
Soluk borusunu boşaltıyor.
Tamam boş ver.
Dur sırasını boş ver.
Veremediği için üzgün şu an.
Anlat.
Ver.
Ay.
Aylin Hanım ne vuruyorsunuz?
Aynen anlat.
Hemen sol kolumun hemen yanındasınız.
Aynen ver. Bak yeter.
Al gel.
Ne yapıyorum ya?
Ay ver artık şu bana.
Olur mu Ayşe Hanım? Şurada vermediniz.
Sus da vereyim.
Bir dakika, herkes susabilir mi artık? Yeter ya.
Ne oldu?
Sabahtan beri konuşuyorum.
Ciddiyetinize takılır mısınız acaba?
Sakın ama.
Çık evden.
Benim evim bacım.
Ya yeter be. Aa!
Aylin.
Şok şok şok.
Aylin Hanım puan verin öyle gidin.
Aylin Hanım sizi diyorum.
Aylin Hanım puanı verin öyle gider misiniz?
Yemekteyiz de geldin Allah. Aa ben arkada seslendim.
Oldu Aylin.
Aylin Hanım stüdyoyu terk etti.
Aylin hemen geldiniz. Hayırdır?
Ceza.
Acaba Aylin Hanım ne verecek?
Kime? Aylin ver artık.
Sana. Hadi.
Şimdi ne yaptın ne?
Yavaş.
Annem bugün aynı seslendi annem.
Hadi artık.
Annem bugün ne yaptın diye ben de
Ay. Aylin Hanım. Pasaklı olduğunuz herhalde gömleğinizden belli.
Aylin Hanım verin artık şunu.
Gülsüm Hanım Aylin Hanım'a ne dedi?
Hadi hadi. Evet, çorbasını beğendim. Her şey tamdı, güzeldi. Tatlısını da beğendim. Sadece salatanı beğenemedim.
Sebep.
Salatasını beğenemediğini söyledi.
Sebep.
Salatada ben mor lahanayı çok sevmem.
Pardon ama bu sizin kusurunuzdur.
Ya bir dakika ya. Sadece çok ben yediğimde.
Nazar Hanım'a da höpür höpür yiyordunuz.
Aylin Hanım.
Ben yemedim ama.
Ben yedim. Ben sardım
Konu ne ara bana geldi?
Hadi. Ya
Aylin ver artık şunu.
Sadece beni. Ay ben Allah Allah. Bana mı oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Aylin Hanım nerede kurtulamıyorum?
Aylin.
Aylin Hanım veriyor puanı.
Kaç? 4,5.
4,5.
İyi tamam Aylin Hanım. Verin.
Salatadan kırdım. Çekil şimdi.
Dokunmayın bana Aylin.
Telefonum oldu.
Şimdi sana da ona 4 verseydim ona 4.
Oha oha. Evet devam edin Medine Hanım.
Al geri.
Medine Hanım devam edin ama çok
Hanımefendi.
Ya bir dur bir dur. Kalk sen de artık hadi.
Orta. Geldi.
Kalk.
Ay söyle söyle.
Kalksın.
Boş ver kanka. Uyuyor. Ayağında uykusu geliyor da.
Puanlamada fenalaştım.
Müziği
Dinlerim lütfen.
<laughs>
Bana oynuyorlar.
Ee,
Ayşe bana iki verdikten sonra.
Açıklıyorum.
Bir dakika.
Hadi artık.
Ya.
Tamam.
Ya oha.
açıkla kanka.
Tamam kanka.
Evde ayı mı var?
Girişte Rümeysa Hanım.
Verir misin?
Birazcık şey sallar mısınız ama böyle olmuyor.
Ya bu ne ya? Videonun içine şey oldu artık.
Al.
Kanka onu
Evet.
Anlatın lütfen.
hızlandırırsın sana. Benim puanım.
Gerçekten.
Benim.
Hadi.
Oha, oha. Evde ayı mı besliyorsun?
Oha kanka.
Lan bırak boğulacak gerizekalı bırak.
Kaldı. Gerizekalı.
Oğlum ben de diyorum ne oluyor?
Nereye geldik?
Abi ver şu puanı artık.
Kanka masaya ne oldu ya?
Girişte bizi karşıladınız. Güzeldi. Çorbanı beğendim, yemeğini beğendim. Ortadakileri beğendim, suyunu beğendim. Limonatayı ben almıştım. Ayrıyetten otur yerine.
Oturdum aşağıda.
Ya o var ya kanka. Her şeyini beğendim Rümeysa Hanım.
Evet.
İlk başta terlik vermediniz ayağınıza. Ondan puan kırmadım neyse.
Ayağınıza.
Neyse.
Nedense.
Neyse.
Neyse.
Fly, fly hocam.
Wikipedia. Oh, Wikipedia. Adnan kes.
Aleykümselam. O yüzden puanım
Bundan çıkmıyor.
5.
Tatları. Ver bakayım canım. Kazanacağımı söylemiştim.
Tamam. Daha gün bitmedi.
Gün bitti vallahi. Bütün puanlar bende aynı. Aynen benim günüm de bitti.
Hadi kalkın oynayalım şimdi.
Aynen.
Hadi.
Şimdi.
Ya
Şimdi.